Son dakika. Milli Savunma Bakanlığı'ndan Eurofighter ve Kaan mesajı. Milli Savunma Bakanlığı Basın ve Halkla İlişkiler Müşaviri Tuğamiral Zeki Aktürk, bakanlıkta düzenlenen basın bilgilendirme toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Son dakika haberi. Milli Savunma Bakanlığı'nın Irak'ın kuzeyindeki Pençe-Kilit Harekatı'nın bilançosunu açıkladı. Milli Savunma Bakanlığı Basın ve Halkla İlişkiler Müşaviri Tuğamiral Zeki Aktürk, bugüne kadar 647 terörist etkisiz hale getirildi. Değişik çaplarda toplam 1391 silah ve 780.057 mühimmat ele geçirildi. 2515 mayın el yapımı patlayıcı tespit ve imha edildi. 812 mağara ve sığınak kullanılamaz hale getirildi dedi. Gazze için bugüne kadar hava kuvvetlerine ait 12 uçakla 222,5 ton insani yardım malzemesinin bölgeye sevk edildiğini belirten Tuğamiral Aktürk, ülkemize getirilen Gazze'li kardeşlerimizin sayısı ise 188 olmuştur açıklamasını yaptı. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları İngiltere'den talep edilen Eurofighter uçakları ile ilgili olarak ilk etapta 20 adet, daha sonra da 20 adet olmak üzere toplam 40 adet son versiyon Eurofighter uçak temin edilmek istenildiğini hatırlattı. Bakanlık kaynakları Eurofighter uçaklarının temini konusunun yanı sıra Milli Muharip Uçağı Kaan'ın yakında ilk uçuşu gerçekleştirilerek TSK'nın envanterine girmesi için büyük bir hızla çalışıldığına işaret etti.